Vallahi güzelim, benim için hava hoş. İstediğini yapabilirsin. İster ısıtırsın, ister soğutursun. Bak cihaz aldım yanımda burada. Artık işer misin, sıçar mısın, iner misin, çıkar mısın? İstediğini yapabilirsin ya. Dünya umurumda değil. Çok da tın yani. Aslan yattığı yerden belli olur derler ya. Bir sana bak, bir de bana bak. Ay canım, çok kırdım seni. Bozuldun değil mi? Kurabiye yer misin tatlım? Aha. Oy baba. Kıpır kıpır oldun yine ha, kıpırdak. Ulan anırma, anırma. Ne konu biliyorsun ne komşu biliyorsun be edepsiz. Ne?
O elindekiyle nereye varacağını sanıyorsun?
Ne gibi? Ya arkadaş ben şu an anladım ki sen harbiden büyük bir akıl hastasıymışsın ya. Kimsin sen kardeşim ya? Gayen nedir senin? Kudurgan.
O kadar çok adım var ki. İblis, Satan, Lucifer, Diablo, en klasiği şeytan. Ama hangisi hoşuna gittiyse onunla hitap et Fiko'cuğum.
Fikocuğum mu? Vay be. Bu hale de geldik ha.
Hadi bakalım. Biraz da ben eğleneyim şimdi.
8.2. Yat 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 yat. 8.2. 8.2. 8.2. 8.2. 8.2 şiddetinde sallandık, duymadınız mı yat?
Fikret Bey, Fikret Bey. Yok öyle bir şey, biz duymadık.
Hadi ya. O zaman benim tansiyonum düştü galiba.
Aydagül hemen bir tuzlu ayran.
Yok yok, hiç gerek yok lütfen. Aydagül Hanım, Deniz Hanım lütfen. Hiç gerek yok. Önemli olan bizim değil, Selen Hanım'ın sağlığı. Lütfen oturur musunuz? Hiç gerek yok. Yalnız ben bir şey öğrenmek istiyorum. Ha bu duvarlar tahta mı beton mu?
Beton.
Ah tamam, ben öğreneceğimi öğrendim. Çok teşekkür ederim. Rahatınıza bakın, rahatınıza bakın. Siz bizi hiç düşünmeyin, rahatınıza bakın. Basın bakalım.
Ulan ne işler aldık başımıza arkadaş ya.
Ne oluyor abi? Kız nasıl?
Ulan kızı mı kalmış bunun? Kız bir adam oluyor, bir hayvan oluyor. Çok acayip şeyler oluyor Asım, çok acayip.
Acayip şeyler mi? Abi kız yollu mu yoksa?
Yavrum ben neredeyim, sen neredesin ya? Ben neredeyim, sen neredesin ya? Ay! Gördün mü? Aha buyur. Kapıyı da kapatıyor. Sen sağ, ben selamet. Ver şu anahtarları ya. Şişt, ver.
Abi Selen nerede?
Yavrum Selen melen hepsi komple orada, görmüyor musun ya?
Selam burada. Öpmek ister misin?
Abi kız ağzından böcek çıkarıyor.
Asım Allah'ın adını verdim, gözünü seveyim ya. Bırak şimdi şu kelebeği böceği ya. Gel şu kapıya bir el at be kardeşim ya. Bunlar da açmıyor. Ne yapıyorsan yap.
Abi ya gül gibi kız ne hale gelmiş ya. He? Ağzından böcek çıkarıyor, hırlıyor, tıslıyor. Ya üç kuruş için yakmayalım şu kızı, he? Bırak bu işten anlayan birilerini bulalım.
Asım, Fikret abinin şovunu seyret. Eşek Asım, geç şu tarafa. Sen Diablo.
Diablo ne ya?
Onun aramızda özel. İçinde bulunduğun durumu terk et. Terk et lan. Oh ne güzel be. Yiyelim, içelim, sıçalım, kusalım. Çok güzel bir yere tezgah kurmuşsun ha. Çık, çık. Ne oldu lan buna, çalışmıyor? Sen mi oynadın lan buna?
Yo.
E niye çalışmıyor bu? Ya bırak ya, bırak ya.
Ne oldu abi? Bir sakin ol.
Ya Asımcığım, ben bu abiyle bir kere daha böyle yalnız başına kaldım. Bir kere daha böyle hacı erittim. Bu ikidir ya. Ya bunun adı karaktersizlik, şerefsizliktir yani. Ha ben 38 yaşında adamım ya. Ya ben bunun parasında pulunda değilim. Ben bu ibnenin peşindeyim ya. İbne bizi maymun yaptı ya. Ver şu çantayı ver. Bağır eşek gibi bağır angır. Muhatap olma Allah'ını seversen bak kendini düşürüyorsun ha. Yüz alıyor pezevenk. Ben bırakıyorum abi.
Arkadaşım bıraktı seni.
Sen esas kendine bak. Seni Allah bırakmış zaten.
Deniz Hanım, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Yalnız paça boylarını yaptırmak lazım.
Olur, yaparız.
Oldu. Ben gittim. Görüşmek üzere. Murat gelin namından hoplayamadım. Murat gelin namından hoplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Bu ne ya? Öp lan abinin elini, öp. Aç avucunu, aç aç aç. Dök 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 dök. Dök dök dök. Kutsal su Asım'ım, kutsal su. Her yerine dök, her yerine. <laughs> Bak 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 bak. Wow, God! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Fuya! I like to move it, move it. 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 Fuya! <laughs> Ulan kaç gündür ağzımıza sıçtım ben. Uyku uyutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum ben. <laughs> Yessene yelle yelle habib felek dilli dilli yele mel ya la mel yele ya yele mel ya yele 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 ya çıldır çıldır.
Abi bu şişeden başka var mı?
Ne gibi?
İsraf ediyorsun, bitiyor.
Doğru söylüyorsun lan. Bak bakayım çantaya başka var mı?
Yok abi, bitmiş.
Hadi ya. Asım. Eğer bu lavuk duyarsa ağzımızı ölük ölük sıçar biliyorsun.
Ya abi kutsal su kutsal su diyorsun da bütün sular kutsal değil mi?
Aferin lan Asım. Aferin lan. Akşam bir bidon su kap gel. Bak çeşme suyu olmasın, temiz su olsun, kafamız karışmasın hadi.
Hemen abi.
Çabuk çabuk çabuk. Abi kusura bakmayın, demin alkolün verdiği etkiden dolayı biraz böyle bir küfürlü argolu bir şey konuştuk. Çok özür diliyorum abi. Benim bir ricam olacak sizden. Ben altılı oynuyorum da abi, varsa bir tüyo alacaktım.
Kına gecesinden sonra ablamlarda kalırım artık, tamam?
Tamam canım, merak etme. Gerisini ben idare ederim artık.
Bak istiyorsan kalayım ha?
Kal.
Ha.
Şaka yaptım şaka, git. Hem annenleri görmüş olursun hem kafanı dağıtırsın birazcık. Merak etme.
Tamam o zaman erkenden gelirim.
Canım. Paran var mı?
Var ablam var.
Sidikli Fikret, vitaminsiz Asım, Sidikli Fikret, vitaminsiz Asım, Sidikli Fikret,
Sen birazdan görürsün. Bu ne lan?
Su.
Oğlum ben sana bidonla getir demedim mi?
Daha iyisini yap. Pırıl pırıl su getirdim sana.
Ulan aferin Asım. Sen harbiden delikanlıymışsın be. Çak.
Abi müsaadenle ilk açılışı ben yapmak istiyorum. E olmadı.
İyi olmaz tabii. Yavrum sen şimdi bu olayı kendi şahsi şovuna çevirirsen olmaz. Böyle armut gibi kalırsın. Sanatçıyı izleyeceksin. Abini seyredeceksin, ona özeneceksin. Anladın mı? Aç bakayım kapıyı. Kapat. Kapat. Aç. Bak.
Hey, oldu.
Olmaz mı yavrum? Olmaz mı ya? Getirdin mi lan bülteni?
Getirdim abi.
O resim ne lan öyle? Oğlum o kızın gözleri ne öyle?
Abi yerinde durmuyor ki. Bir at oluyor, bir eşek oluyor. Çizemiyorum.
Doğru, sen de haklısın. Asım, yavrum çok güzel bir fikir geldi aklıma be. Ticarete atılıyoruz. Sen, ben, o. Sirk işine giriyoruz aga. Sunuyorum abiye. Abi, abiciğim. Abi biz Asım Bey'le düşündük, taşındık. Aman be, aman be kardeşim ya. Senle de oturup adam akıllı bir şey konuşulmuyor ki ya. Delirdim be. Asım, ben gidiyorum aşağıya abi. Eğer bu kadar azarsa sen kutsalı verirsin buradan. Daya gitsin ya.
Kim bu gözlerindeki yabancı? Yaralar beni yüreğimden. Hani ben olacaktım yalancı, başımın tacı. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ellerim hani ben ol. Lan! Gelin! Kurt adam! Kurt adam! Gelin! Kurt! Kurt! Halüsinasyon musun lan?
Değilim abi.
Cinsin ne senin?
Orası var abi.
Ağzındaki ne lan?
Evde çocukları eğlendiriyorum abi.
Hı. Elindekiler?
Açım abi, marketlerden çaldım.
Hadi ya. Gel lan gel, gel. Ayakkabılarını çıkar. Geç. Hayda. Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni?
Bozmaz abi.
İyi al o zaman hadi. Kola da açıyorum.
Aç. İyi olur abi.
Ya şu sakalı saçı kes ya. Tamam.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz abi.
Bak saç sakal kesilecek. Anladın mı?
Tamam abi.
Sigortalı bir iş bulunup başlanacak.
Tamam abi.
Çalma çırplama işlemi bitecek. Hırsızlık yok.
Yok abi.
Aferin. Hadi. İşte bunları almıyor musun ya?
Abi onlar benim ikramım olsun size. Mısır macunu afiyetçe yiyin.
Mesir macunu.
Evet.
Oldu sağ ol.